Selamlar sevgili YouTube ve takipçilerim. Bugün sizlerle beraber soru cevap yapacağız. Soru cevap 2'yi yapacağız. Unutmadan like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Söylüyorsunuz da hemen başlayalım. Şimdi soru cevap 2'de ilk sorumuz olan abi YouTube'a nasıl başladın? Direkt ben söylüyorum. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce Twitch yayıncısıydım. Çok ama çok eski zamanlarda böyle 2018-2019 zamanlarında çok eski bir Twitch yayıncısıydım. Twitch'e başlamıştım. Şimdi Twitch zamanlarıydı. Yayın yapıyordu. Sonra bir tane arkadaş dedi ki ya abi sen oyunları güzel de oynuyorsun. Abi YouTube'a dedi başlasana. 2020'de bir YouTube kanalı açtım. Eğer silmeseydim şu anda 5 yıllık YouTube kanalı olacaktı bu seneyle beraber. Normalde silmeseydim gerçek diyorum 5 yıllık bir YouTube kanalı olacaktı. 5 yıllık YouTube kanalını sildim ama bir de çok izlemiyordu yani montaj çok yapmıyordum. Ondan sonra 5 yıllık YouTube kanalını maalesef sildim ama öyle bir YouTube kanalı dedi ki herkes YouTube kanalını deli gibi takip ederdi. Ondan sonra YouTube kanalını takip etmeden önce ben YouTube'a oyun videoları atıyordum. Yani böyle oyun, vlog her şey atıyordum. İnsanlar izlemeye başladı. Abi mikrofon lazım sana, abi webcam lazım sana, abi sana bu lazım, abi sana şu lazım, abi sana yeni sistem lazım dediler. Ben sistemimi zamanla geliştirdim. İşlemcimi kuvvetlendirdim, anakartımı kuvvetlendirdim, soğutucumu kuvvetlendirdim. Her şeyimi zamanla kuvvetlendirdim. Şu anki hatta ekran kartımı bile çok kuvvetlendirdim. Zamanla her şeyimi çok kuvvetlendirdim. Ondan sonra beni daha da çok izlemeye başladılar. Sonra zamanlar geçti, öyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu, öyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu. Ben yıllarımı verdim YouTube'a. YouTube'a nasıl yıllarımı verdiğim zaman insanlar daha çok şaşırdı. Ondan sonra YouTube maceram da böyle başladı. Durmadan dediler, abi YouTube'a çok video atıyorsun, abi emek veriyorsun, abi böyle, abi şöyle dediler. Yıllarımı verdim YouTube'a ama o çok izlemeyince kanalı sildim, tekrardan bir kanal açtım. Bu kanalım adı da Hikaye Oyun TV. Ben bu kanalla müthiş derecede geliştim. Normalde izlemelerim önceki kanalda 1, 3, 1, 3, 1 iken bu kanalda 12, 15, 20, 35, 40, 50, bazen 150, 200, 300, 500 gören bir kanalım. Ondan sonra Zamanla çok geliştim ben bu kanalda. Ondan sonra bir de diğer bir sorumuz olan abi YouTube dışında başka bir iş yapıyor musun? Hayır. Çünkü ben nereye gitsem sorumluluk kabul etmiyorlar. Niye? Benim engelli raporum var. %76 zihinsel engel raporum var. Normalde çok işe başvurdum. Ben normalde bilgisayar şeyinden anlarım. Kaç yere gitsem kabul etmediler, etmediler, etmediler. Neyse dedim, boş ver dedim. Madem dedim kabul etmiyorlar, siktir et dedim. O yüzden ben de boş ver dedim. Artık o yüzden YouTube'a başladım. YouTube'dan sonra ise kariyerim gelişti. Bir sürü iyi arkadaş edindim, bir sürü takipçi edindim. Bir sürü çevre edindim. Ondan sonra beni seven var, beni sevmeyen var, beni trolleyen var. Bana değişik şakalar yapanlar var. Ben öyle çok geliştim. Ondan sonra üçüncü soru olan, abi ilk bilgisayarında ne tarz oyunlar, yani ekran kartın, anakartın, işlemcin, yani onlarla ne oyunlar oynadın? Ben direkt şunu size söyleyeyim. Oyunun adı hatırladığım kadarıyla El Matador diye bir polis oyunuydu. Çok aşırı derecede çok eski bir polis oyunuydu. Diğer oyunun adı da Star Wars Empire at War. Yemin ediyorum var ya, oyunu görseniz dersiniz ki abi sen bunlarla nasıl geliştin? Ben eskiden çok oyun oynardım. Benim eskiden oynadığım oyunları görseniz var ya, bana çok küfür ederdiniz. Derdiniz ki abi zamanında onlar meşhurdu ama derdiniz. Şimdi o oyunları arada bir oynuyorum tabii canım, izlemem izleme geliyor. Zamanında da çok da yani geliştim ben oyunları oynayarak. Ondan sonra mesela bir oyunu da oynamıştım. Resident Evil 5 diye bir oyun vardı. Oyunu da çok oynamıştım. Onları oynaya oynaya gelişe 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 gelişe. Sonra geliştik. Bayağı da bir geliştik. Çok daha iyi geliştik. Ondan sonra işte oyunları oynaya oynaya bitire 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 bitire. Çok daha iyi geliştik. Çok da zamanımızı harcadık. İşte böyle şeyler. Son bir sorumuz vardı, o neydi? Abi yaşın kaç? Yaşım direkt söylüyorum. Yaşım direkt 28. En son bonus sorusu olarak abi nerede yaşıyorsun? Direkt ben söylüyorum, Erzincan'da. Erzincan'da yaşıyorum. Hangi ilçede yaşadığımı söylemeyeceğim ama Erzincan'da yaşıyorum. Bunu merak edenler için söylüyorum.
Erzincan Samanköy'de köy kasaba kadar bir iki tane ev, bir tane bakkal, bir tane kuru yemişi var direkt sanmayın. Buraya gelin, burada her şey çok güzel. Yani burada çoğu şeyi bulabilirsiniz. Mesela yani ya abi bana oyuncu klavyesi lazım var. Abi oyuncu kulaklığı var. Abi kuru yemiş alacağım var. Abi sandalye alacağım var. Abi bilgisayar malzeme ekran kartı alacağım. Siparişten 2-3 güne geliyor var. Abi PC toplayacağım o da var. Yani siz isteyin gününde size direktmen teslim oluyor. Abi webcam alacağım o da var. Yani bizde yok yok, bizim şehrimizde her şey var. Hemen ki bile iki tane bir tane küçük köy kadar bir yer. Bizim burada her şeyimiz var. Bizim burada piknik alanlarımız, yani mesire alanlarımız. Biz burada doğal gibi doğal yiyip yeşil şeylerimiz. Burayı çöl sanmayın. Bizim burada her şeyimiz var. Bizim burada her şeyimiz çok güzel. Direkt ben size tavsiye ediyorum. Erzincan'a mutlak bir ara geldim mi çok güzel bir şehir. Mesela piknik alanlarına geldiniz mi götürün bu arada, mutlak beklerim. Piknik alanlarımız gerçekten çok güzel. Mesela bizim burada doğal kaynaktan gelen bir eşki suyumuz var. Mutlak bir tadına bakın derim. Mesela nasıl diyeyim, dağdan gelen bir su ama çok lezzetli. Mesela asitsiz maden suyu diyelim. Ama işte var ya böyle boğazından yağ gibi akar gider. Çok lezzetli. Yani biz öyle öyle geliştik. Yani arada bir vlog çekiyorum, çekmiyor değilim. Elimden gelebildiğinden güzelini size yapmaya çalışıyorum. Umarım daha iyi yerlere geleceğim YouTube'da. Ha bu arada elimden gelebildiği kadarıyla sizlere daha layık olabilmeye çalışacağım. Adobe Premiere Pro yavaş yavaş öğreniyorum bu arada. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş öğreniyorum. Eğer öğrendikten sonra inşallah daha iyi yerlere geleceğim. Lütfen destekleriniz için like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Allah'a emanet olmayı, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler dilerim.
Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin?